Buz kırma oyunu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Elif Bade ile buz kırma oyunu oynayacağız. Şöyle küçük bir penguenimiz var. Bu pengueni buzların üstünde tutmaya çalışıp bakalım başarılı olabilecek miyiz? Koydum. Bir tane çekiç alabilir miyim?
Evet, tabii ki.
Tabii ki. Kim başlıyor?
Ben.
Hadi başla. Oo, güzel bir yerden başladın. Arkadaşlar ben nereye kırsam acaba? Şurayı mı? Şurayı mı? Yoksa penguenin yanındakini mi?
Penguenin yanındakini.
Yok artık, onu korkuyorum. Oh, çok iyi. <laughs> Evet, süpersin.
Çak be ikimize.
Hadi bakalım. Şimdi sıra sende.
Hmm.
Oo, Elif Bade hiç risk almıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. En uzaktakini kırıyor. Bana da yanındakini kır diyor tabii. Bakalım. Ben de şuradakini kırıp risk almayacağım. Harika gidiyoruz. Süper. Süper. Bakalım penguenimizi. Sıra bende. Sıra bende.
Tamam. Şuraya kır.
Şurayı mı? Hadi bakalım, yine Elif Bade'nin istediği olsun. Ve kırdım. Harika gidiyoruz. Süper. Yok artık Elif Bade, pengueni düşürdün.
Tamam, bir daha yapalım.
Şöyle yapalım. Tamam, bu seferlik pengueni alalım. Ve yine koyalım. Başka bir yere koyalım. Koy bakalım. Hmm, güzel bir yere koydun. Hadi bakalım penguen.
Benim yerim.
Ama bu sefer e, kim düşürürse o kaybediyor. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Sıra kimdeydi? Sende miydi?
Evet.
Tamam. Harika, süper. Ben de iki tane düşürdüm. Çok güzel. Buz kırma oyununu seviyor musunuz arkadaşlar? Buz kırma oyununu sevenler yorumlara mutlaka yazsınlar. Değil mi kızım? Evet, hadi bakalım. Oo. Wow. Arkadaşlar bütün buzlar düştü ve sadece penguen, bir de üç tane beyaz buzlar kaldı. Bakalım. Penguen hala düşmedi. Elif Bade çok değişik bir yere koymuşsun. Ve pengueni aldık. Bu yarışın kazananı yok herhalde.
Ben.
<laughs> Tamam tamam, sen kazandın.
Hadi bir daha yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi biz buz kırma oyunumuzu tekrar dizeceğiz. Biz dizene kadar siz videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Değil mi kızım?
Bak şuraya yaptım.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.